Sinan Ateş meselesiyle ilgili olarak işte görüntülerin ortaya çıkması, o vurulma anının ortaya çıkması, ondan sonra Ayhan Bora Kaplan'la ilgili bütün bunlar aslında hepsi birbiriyle bağlantılı, öyle değil mi?
Evet. Ama adli tıpta şöyle bir şey vardır. Kusursuz cinayet yoktur derler ve bu kusursuz olmadığı için bu cinayetin izlerine bir şekilde yaklaşıldı. Ankara gazetecilerini ben bir başkentteki gazeteci olarak arkadaşlarımızı kutluyorum. Bu işin peşini bırakmadılar. Bırakmayacaklar da. Bir de şöyle bir şey vardır. En sağlam ortaklık suç ortaklığıdır. Bunun altını yeniden çizeyim. Gerçekten en sağlam ortaklık suç ortaklığıdır ama öyle bir an gelir ki bu suç ortaklıkları artık taraftar birbirlerini kaldıramazlar. Bu İçişleri Bakanı Yerlikaya operasyonları başlattığında işte bakın 5 yıldır 6 yıldır bu kadar operasyon yapılmıyordu. Ne kadar iyi. Hatta Ayhan Bora Kaplan'ın havalimanında girerken yakalanması, o 3 bugün gözaltına alınan bu 3 polisin ne kadar kahraman oldukları çeşitli televizyonlarda, yandaşlarda işte büyük bir operasyon gibi anlatıldı. Ne değişti? Değişen aslında şu. Bakın nereden bakarsanız Ayhan Bora Kaplan'la Sinan Ateş cinayeti arasında bir bağ var. Kişilerle ilgili bağlar var. Önümüzdeki günlerde Ayhan Bora Kaplan'la bir takım adı geçen Ülkü Ocakları yöneticileri, MHP'nin bazı yöneticileriyle fotoğrafları ortaya çıkacak. Nitekim bunlar ne oldu? Mesela Ayhan Bora Kaplan geçtiğimiz günlerde Sincan'da yargılanırken dedi ki, yani orada sordular avukatlar, 15 Temmuz gecesi senin elinde Kalaşnikov uzun namlulu bir silah vardı. Bunu nereden aldın dediler. Bu dedi devlet sırrı. Ben bunu söyleyemem. Ama hakim bey isterseniz size arka tarafta söyleyebilirim. Şimdi Ayhan Bora Kaplan da birilerine mesaj gönderiyor. Beni kurtarın. Bu birileri kim? Bu işin ucu Süleyman Soylu'ya dayandığı için Süleyman Soylu da saraya giderek ben 7 yıl sizi bu kadar korudum. Sizin emirlerinizi yerine getirdim. Siz de beni koruyun. Yani mealen büyük ihtimal Sayın Cumhurbaşkanı da bunları istedi. Ama her tarafta izler var. Bu izleri tamamını kapatmak mümkün değil. Yani bu arabaların iddianameye plakalar yazılmadı ama ne oldu? Görüntüler. Bu görüntülerin farklı görüntülerini biz kendi adıma söylüyorum çok önce izledik. Yani çünkü Ankara'daki Çukurambar bölgesinde en az orada 300-500 tane güvenlik kamerası var. Biz farklı farklı açılarını da izledik. Ancak dosyaya gizlilik getirdikleri için bunları söyleyemedik. Zaten yeterince başımız dertte. Haftada 2 gün adliyeye gidip ifade veriyoruz. İşte hapis cezaları, tazminat cezalarına çarptırılıyoruz. Bunları söyleyemedik ama Bunları Ankara gazetecilerin büyük bir bölümü bilir. Herkes de bilir. Bu işte kimin eli, kimin cebinde bunları herkes biliyor, kamuoyu biliyor ama yani birileri daha önce olduğu gibi işte Allah'ım beni affetsin kandırıldık. Yani çaycı çorbacı hapiste onlar kandırılmıyor ama devletin bir numarası iki numarası kandırılıyor. Bizi kandıramıyorlar. Biz gazeteciler kamu görevi yapıyoruz ve bizi kandıramıyorlar. Ama başımızın üzerinde işte yine yeni hazırlanan da bir yasa var. Çuvalın içerisine onu da atacaklar. Hadi şimdi casus olarak yargılanacağız. Yine Devlet Bahçeli böyle yapıyor, yine parmak sallıyor. Diyor ki gazetecileri tehdit ediyor. Casus gazeteciler. Yani daha önce başta <clears throat> Uğur abi olmak üzere Uğur Dündar ve 70 kişiyi hedef gösterdi. Gazetelere tam sayfa ilan verdi. Hatta ya öyle gazetelere verdi ki o gazeteler kendi yazarları orada hedefti. O 70 kişiden 36'sı saldırıya uğradı. Onlardan bir tanesi benim. Şimdi ben Bahçeli'ye sesleniyorum. Yani yetmedi mi? Öldü diye bıraktınız, ağır yaraladınız. Şimdi beni mi öldüreceksiniz gerçekleri söyledim diye? Hodri meydan buyurun. Yani bu ülkede gazeteciler öldürüldü. Havaya uçuruldu Uğur Mumcu. Uğur Mumcu öldü mü? İnançlı, genç, idealist, yeni gazeteci, hele hele yeni nesil gazeteci arkadaşlarımız hepsi onlarla onur duyuyoruz, gurur duyuyoruz. Kimse onlara bunu yazamazsın, bunu edemezsin diyemiyorlar. Bunlar yazılmaya devam edecek. Bu ülke bizim, bizim gidecek hiçbir yerimiz yok. Ama onlar istedikleri yere gidebilirler. Ahmet Yavuz'u 3 yıl boyunca hapiste tuttular. Bir santim geri adım attı mı? Bakın Çetin Doğan 1000 gündür içeride. Çetin Doğan ve arkadaşları. Ben Ahmet Paşam çok iyi hatırlar. O Silivri'deki duruşmaları, yani diyebilirim ki baştan sona tek izleyen gazeteciyim. Çetin Doğan o duruşmada dedi ki, bana verin dedi, bana.
Şimdi şunu söyleyecektim. Bir saniye. Şimdi ben söyleyecektim.
Buyurun komutanım.
Siz söyleyince artık dayanamayıp söyleyeyim. İlk günden beri Yavuz Selim Demirağ, balyoz tertibinin ilk gününden itibaren bizim yanımızda vefakarca ve cefakarca olmuştur.
Oradaydı.
Burada bunu bütün Türk milletine bir daha ifade etmek gereği duyuyorum. Çünkü kendime ona borçlu hissediyorum.
Her zaman doğrunun yanında
Evet,
Estağfurullah komutanım.
olmuştur.
her zaman. Büyük bir şahsiyettir yani.
Her zaman.
Bunlar benim görevimdi ve nöbetimdi. Yani biz şimdi başkentte nöbet tutuyoruz. O dönemde Silivri'de nöbet tuttuk.
Evet, doğru.
O nöbet esnasında Çetin Doğan, 1.
Doğru.
Ordu Komutanı benim. Bu genç subayların hepsini serbest bırakın, sorumlusu benim. Ben zaten içerideyim ama onları tahliye edin demişti. Buradan Çetin Doğan'ı da ve diğer saygıyla selamlıyorum.
Saygıyla bir kere daha tekrar. Peki bir reklam arası nedir bu?
Büyük resmi bir bize anlatır mısınız? Ne oluyor şu anda?
Şimdi FETÖ'nün etkin olduğu günlerde ilginç bir deyim vardı değil mi? Paralel devlet. Paralel devlette FETÖ elemanları yargıyı ele geçirmişlerdi. İşte efendim polisi ele geçirmişler. Düşünebiliyor musunuz? Devrin İçişleri Bakanı 81 vilayetin 78'indeki emniyet müdürü FETÖ'cü demişti. Ben söylemedim. Devrin İçişleri Bakanı söyledi. Yine işte referandumlarla ölüler kalksın mezardan oy kullansın dediler ve HSYK'yı ve adliyelerin önemli bir bölümünü ele geçirdiler. Yüksek yargıyı ele geçirdiler. Bugün de bakıyoruz daha yani düne kadar Ali Yerlikaya'nın ne kadar başarılı bir İçişleri Bakanı olduğunu ki Ali Yerlikaya eski İstanbul valisi olarak bir de alındı. Son seçimde son 17 gün İstanbul seçimlerinde sokak sokak, cadde cadde gezdirildi. Dediler ki bakın işte böyle başarılı bir İçişleri Bakanımız var. Ama bugün deniyor ki Ali Yerlikaya da töhmet altında. Ayhan Bora Kaplan'ın o havalimanı girişindeki operasyonuna devletin ne kadar iyi çalıştığını, işte büyük mafya liderlerini işte enselediğini, yakaladığını vesairesini övüne övüne anlatıyorlardı. Ama bugün uçları kendilerine doğru gidince telaşlandılar yani. Çünkü Süleyman Soylu'nun yeğeni şeyin çok sağlam bir dostluğu var Ayhan Bora Kaplan'ın. Onlar gelecek gündeme, onların arasındaki yazışmalar gelecek, görüntüler gelecek. Nasıl ki gizlilik, işte soruşturmanın gizliliği diyerek birçok şeyi, gerçekleri daha yeni öğreniyoruz kamuoyu Sinan Ateş cinayetiyle ilgili. Ama Devlet Bahçeli bu araçların ki bir tanesi DB plakalı araç MHP Genel Merkezi'ne aittir. Bu araçların plaka tanıma sistemiyle kayıtlara girseydi ilk günden işte ben Sur'da geri kaçtırmam, kimseyi vermem demezdi. Ama şimdi görülüyor ki Sayın Bahçeli de önümüzdeki günlerde bu Sinan Ateş cinayetiyle ilgili herkes elindeki belgeleri versin diyen çağrı yapan Bahçeli şunu söylemeli artık. Hem partisini hem de Ülkü Ocakları geçmişi önemli bir teşkilattır. Adı geçen kişilerin MHP ile ve Ülkü Ocakları ile ilişkileri kesilmiştir. Bunlar yargılansın, aklanırlarsa geri döner, suçlularsa cezalarını çeksin demeli. Ortada çünkü çok ciddi bir cinayet var. Hem de siyasi bir cinayet var. Sıradan adli bir vaka değil ve bu hem MHP'yi hem de iktidar partisi AKP'yi çok zor duruma düşürüyor. Recep Tayyip Erdoğan'ın İşte MİT'teki elemanları, yanındaki danışmanlar ona demiyorlar mı bizim bu kadar oy kaybımızın sebeplerinden birisi MHP ile kayıtsız şartsız ortaklığımızdan kaynaklanıyor. O raporlar da var ortada. Yani bazı kentlerde, Ankara'da, işte Bursa'da, İstanbul'da niçin farklı yenildiklerinin sebeplerinden bir tanesi de bu cinayet. Bu mafya örgütlenmesidir. Ankara'da Mansur Yavaş...
Peki bu geçen gün Sinan Ateş'in arkadaşı Cahit Özdemir, Sinan Ateş öldürülmeden önce Cumhurbaşkanlığı danışmanlığı teklif edildi.
Evet. Evet.
15 gün önce bu teklif yapıldı. Öldürülmeseydi 15 Ocak 2023 tarihinde göreve başlayacaktı. Bu ne demek? Bunu nasıl okumak lazım?
Bu şöyle, şimdi Sinan Ateş bir akademisyen ama sıradan bir akademisyen değil. Atatürkçü. Atatürk ve Cumhuriyet tarihiyle ilgili de araştırmaları var. Çok da iyi tezleri var. Yine sıradan birisi değil, Ülkü Ocakları gibi 50-60 yıllık bir kuruluşun genel başkanlığını yapmış ve gençlik arasında da son derece sevilen bir kişi. Oysa AKP'nin gençlik kolları diye bir kolları yok ve gençlere ihtiyacı var. Gençler arasında yapılan araştırmalarda da AKP'ye önemli bir bölümünün AKP'ye oy vermediği ortada. Ve şimdi tabii Sinan Ateş'in bu çalışmalarını bilen 3000'den fazla zaten sarayın danışmanı var. O danışmanlardan bir tanesi de Sinan Ateş'i ziyaret ediyor ve diyor ki senin bu çalışmalarını biz yakından takip ediyoruz. Bize bir rapor hazırla ve biz bunu Sayın Cumhurbaşkanı'na götürelim. Yeni bir gençlik teşkilatlanmasında sen bu işin öncüsü ol, bize danışmanlık yap ve bu işin başına geçirelim seni diye bir şey var. Yani bu suikastten yaklaşık bir ay önce böyle bir teklif geliyor. Yanılmıyorsam Sinan Ateş özet bir rapor hazırlıyor ve teslim ediyor. Bunlar bilinen konular ama cinayetin sebepleri tabii ki bunlar değil. Biz defalarca çıktık söyledik, cinayetin asıl sebebi Devlet Bahçeli sonrasındaki MHP'deki kim genel başkan olacak meselesidir. Bunu hem Sözcü'de söyledim hem diğer televizyonlarda. Çünkü Devlet Bahçeli'den sonra genel başkanlığa hazırlanan bir ekipte Sinan Ateş'i hedef gösterdiler ve yani camia içerisinde bir kişiyi dahi bulamadılar ve taşere ettiler. Kime taşere ettiler? Bir kriminal bir çeteye, torbacılara ve şimdi iddianame bana göre aklaname gibidir. O iddianamede sadece 4.000 liralık bir havaleden söz konusu edilmiş. Oysa banka hesaplarında biz bunların çok daha fazla olduklarını, nerelerde elden dövizle paralar verildiklerini bunları da biliyoruz. Yani gerçeklerin günün birinde ortaya çıkmak gibi bir huyu vardır. Hiçbir şey gizli kalmayacak.
Ve siz bildikleriniz, yani söylediklerim ve söylersen başımız derde girer dediklerinizi alt alta koyduğunuz zaman, yani söyleyebileceklerinizi elbette söyleyeyim ama günün sonunda, bu olayın sonunda biz nasıl bir siyasi tabloyla karşı karşıya kalacağız Türkiye'de?
Tabii ne yazık ki Türkiye'nin en eski kuruluşlarındandır MHP, bu işin altında kalır. AKP bu işte çok ciddi yara alır ve alacak. Aldı da zaten ama bu gerçekler ortaya çıktığında bu ülkenin insanlarının mal ve canlarından sorumlu kimdir? Devlettir. İçişleri Bakanı'dır ve dolayısıyla Sayın Erdoğan'dır. Ona demeyecekler mi yani sen buna niçin göz yumdun? Bunlar artık seslendirilmeye başlandı. Tabii benim şu andaki dezavantajım Ankara'dan Skype'tan katılmam. Orada çok değerli büyüklerim, dostlarım var. Keşke stüdyoda olsaydık ve uzun bir programda bunları biz de dersimizde çalışıp gelseydik. Ben veda ederken Cemal'e de çok sevdiğim bir kardeşimdir. Zaman zaman kırılırım, küserim ama Cemal yani keşke MHP milletvekiliyken de bu kadar güzel konuşsaydın <laughs> diye bir gol
Zaten MHP'den de beni papatya falı bakıyorum diye attılar ya.
Tamam yani o yüzden attılar ama. Evet, bu yüzden attılar ama.
Evet, yani bu kadar konuşuyordum onun için atıldım diyor.
Evet.
Aslında böyle bir size o da
Yani bazen konuşmak işte, bazen konuşmak, gerçekleri söylemek başımıza bela getiriyor. Cemal'i çocukluğundan beri gönül verdiği, hapis yattığı MHP'den konuştuğu için kovdular. Biz konuştuğumuz ve yazdığımız için saldırıya uğradık. İşte cezaevine girdik çıktık. Hala başımızda o sopalar var. Ama bu işten asla geri adım atmayacağız. Yani ben biraz evvel söyledim. Kimse, hiç kimse bu artık şafak sökmüş durumda. Nereye kadar karartacaksınız ki? Nereye kadar karartacaksınız? Gerçekler ortaya çıkmışken çıkıp bir özür dilenmeli. Yani bizi nasıl Sayın Erdoğan diyor ya işte kandırıldık işte ben onların alnı secdeye vardığı için güveniyordum, inanıyordum. Aynı menzile inanıyorduk. Haydi bitsin bu hasret gel falan diyordu. Ve sonunda neydi? Kandırıldık dedi. Şimdi de Sayın Bahçeli ve Sayın Erdoğan demeli ki Sinan Ateş cinayetinde ve Ayhan Bora Kaplan davasında biz yanıltıldık. Bize yanlış bilgi verildi. Allah'ım bizi affetsin. Biz de milletimizden özür diliyoruz. Özür dilemek güzel bir erdemdir. Daha sonraki programlarda yeniden beraber olacağız.
teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Ahmet Yavuz Paşa'ma saygılarımı sunuyorum.
Teşekkürler.
Cemal'e ve Uğur abiye, Oğul Bey'e da
İyi akşamlar, sağ olasın.
Peki.
saygılarımı sunuyorum.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.